Pink Beard kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MadCity'de hapishaneden kaçma buglarını anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. Birinci bug, belki biliyorsunuzdur. İşte bu, bu camda oluyor. Tam hapishaneden kaçmış o adamlar basmışlar içeriye ya. Oha. Harbi diyorum basmışlar. Tamam, biz bug'a devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu bug'da buradan zıplayıp şimdi boşluk butonuna basıp zıplam zıplayıp sonra C butonuna basıp eğiliyorsunuz arkadaşlar. O sırada W'ye de basıp ilerlemeniz lazım. Şöyle çok zor olan bir bug. Şöyle yapalım. Olmadı lan. Arkadaşlar bu bug düzeltmişler galiba. Harbiden bug'ı düzeltmişler ya. Şuradan deneyelim. Ne olmuş ya bug'a? Normalde camın içinden geçiyorduk bu taktikle. Ha arkadaşlar oldu. Gördünüz mü? Şimdi içeri girdik. Normalde bunu daha çok tekrarlayınca bu daha çok oluyor. C'ye basınca. Ha, gördünüz mü? Girdik işte içeri. Oradan girince kendi giysimizi alabiliyoruz. Ne bileyim, şimdi kendi giysimi alayım ben. Yanımıza bir tane pompalı da famas alalım. Famas yakınlaştırmıyor o yüzden. Şu M P'den de alalım. Famas gitti. Yani buradan istediğiniz gibi hemen tırmanıp helikoptere atlayıp kaçabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci bug'ı anlatayım. İkinci bug da arkadaşlar şu tarafta oluyor. Şimdi bu birinci bug'tı. İkinci bug da aynı yerde oluyor. Bu bug'ı bayağı çoğunuz biliyordur. Şimdi arkadaşlar şu şeyler var ya, bunlar. Bu oturaklar. Bunlardan yapıyorsunuz. Şimdi ben C'ye bastığımda eğiliyorum ve şunu geç ha. Şuradaki araya giremiyorum değil mi arkadaşlar? Herkesin telefonu oluyor. Ona baktığında telefona doğru bakacağı için telefona ha telefona doğru bakmak için bakın kafasına eğdi gördüğünüz gibi. Öyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra durun, olmadı. Hı. Te- telefonuna bakıyor musun? Şimdi C'ye basıyoruz arkadaşlar. Eğildi. Sonra telefonu alıyoruz.
Heh, olmadı arkadaşlar. Çok içeri girdik. Böyle bunu alınca da o da çok uzaktan oldu. Telefonu alınca da eğilirken zıplayabiliyorsunuz. Bakın bu adam da denemiyor. Heh, zıpladım, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bunu hafif biraz da şey yapalım. Olmadı. Buradan arkadaşlar öyle bug'la baya baya uçuyorsunuz. Böyle baya baya uçuyorsunuz. Uçunca zaten duvarların arkasına atlayabiliyorsunuz. Ha. Ne oldu ya? Ha, çok girdim. Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı uçtu. Ben tabii ben bu bug'ı yapamıyorum. Ya arada çok nadiren yapabiliyorum ben bu bug'ı. Ha. Gördüğünüz gibi çıktık, kaçtık. Bu şekilde bu iki bug'la hapishaneden kaçabilirsiniz. Hapishaneden uzaklaşınca bu ikisi gidiyor. Escape the prison, don't get the couch. Her şey gidiyor. Ha, silahlar gitmedi, süper. Süper. Böylece hapishaneden kaçabilirsiniz. Zaten buraya geldim mi yapmanız gereken tek şey M'ye basıp spawn'dan Camaro'nuzu ya da herhangi bir arabanız varsa onu alıp gitmek. Böylece çok aşırı rahat bir şekilde kaçabilirsiniz. Ne oluyor ya? Ha, güzel. Böylece hapishaneden kaçabilirsiniz. Ve anlatmak istediğim bir tek bir şey daha var. Onun için yakalanmam lazım. Tekrar bir yakalanalım. Bu aslında hapishaneden kaçma bug'ı değil söyleyeceğim şey. Ah, adam kaçmış. Ya, yavaş. Ayaklar gitti. Arka, ne oldu lan? Aha, güzel. Hem bunlar beni tekrar... Aha, ne oldu? F bire basınca bir şey oluyor. Güzel. Bunlar iyi oldu. Beni yakalar mısın abi? Biri var mı orada? Bir de kanatları çıkartacağım ya MadCity ya da Jailbreak oynarken. Yakalanmak istiyorum. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Tekrar takımları değiştirebiliriz de ben şuradan gireyim. Aynısı Jailbreak'te de var bu aranın. Zaten. Bir tane koyuyorlar. Her türlü. Bu ne ya? O ne ya? Aha, o ne? Kapının, büyük ihtimal şu kapının anahtarlarından bug'la düşmüş. Aha, aynen.
Evet arkadaşlar, şu an bakın şu kapının şeyi var ya. Şu taraftaki kırmızı buton bu. Ama düşmüş bakın. Bu buralarda var mesela o kırmızı buton. Ha, buralarda var. Köpek hiçbir şey yemiyor. Ben içeri gelmek istiyorum. Aa, polis. Hayır, polis yapmış. O zaman tek çare M L teamlerden tekrar prison olacağız. Tam polis olalım o zaman. Tekrar team'den hemen prison seçelim. Güzel. O da arkadaşım var. Ne haber be kanka? Şimdi anlatacağım bak arkadaşlar, kutuların içinden çıkan şeylerle ilgili. Bu hapishaneden kaçmanızı hızlandırabilir. Yani hapishaneden kaçmanızı sağlamaz da. Onu değinmek istedim. Şimdi kutuların içinden herhangi bir şey alıyorum mesela ben. Ne çıktı? Mesela tape bulduk. Arkadaşlar. Tuvalet kağıdı bulduk. Mesela bu, bu alıyor ya arada bir mesela. You are in mesela iki kere basa mesela buna bir bir yaptığımda tekrar böyle. You are in trouble holding to contraband diyor. Arkadaşlar, bunu engellemenin bir yolu var. Şimdi mesela ben canım sıkıldı. Bu oldu ya. Attı mı ya? Şimdi ben tekrar elime alamıyorum onu gördüğünüz gibi. Tekrar yazının bitmesini bekliyorum. Onun için C'ye bastığımızda hemen geliyor arkadaşlar. Onun yazının bitmesini beklemeye hiç gerek kalmıyor. Bunu da anlatayım dedim. Öyle işte arkadaşlar. Ha, bu arada bu elimdeki tape var ya arkadaşlar, bu tape'le. Bununla ne yapıldığını yorumlara yazarsanız çok merak, çok sevinirim. Çünkü ne olduğunu çok merak ediyorum. Böyle videoların gelmesi için lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.